Son ortak özellikten bir önceki. Belli bir şekilleri vardır. Arkadaşlar bu kolay bir özellik. Mesela baktığımız zaman insandır, baktığımız zaman koyundur. Her türün ortak bir görünüşü vardır. Ama buraya uymayan bir şey vardır. Amip sürekli şeklini değiştirdiği için amipin belli bir şekli yoktur. Onun dışındaki bütün canlı türlerinin kendine özgü bir şekli vardır. Arkadaşım bu videonun konusu bu kadar. Evet, 15. canlıların ortak özelliği var ama onu da 5 saniye dinlersen anlarsın. Hemen kapatma, 5 saniye dinle, videoyu zaten sonuna gelmiş olacak. Bu özelliği de arkadaşlar hiçbir yer hiç kimse yazmamıştır ama bu da hayatın bir gerçeği. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.